Adını çağırıyor. Onun adı Yegın. Yegın. Bakıyor. İsa. <laughs> İsa. İsa. Her zamanki gibi İsa. Yegın. Neden Rabbim gibi. Ondan sonra sizin para çaldığınızı söyle. İsa diyor. Söyle. Bu şimdi olmaz olmaz. Çok öfkelenerek bunlara ya biz hırsız mıyız diyerek tamamen yani kızmak için kalktı ya. İsa durduruyor kutsal ruhun aracılığıyla. Ondan sonra sizin çaldığını söyle diyor. Söyle diyor. Basarak. Ama bu adam var ya. Bu adam var ya. Yani her zaman İsa'nın sözünü dinleyen biri. Çok öfkeli biriydi her zaman ama öyle. Bunun için tamam diyerek. Ama çok böyle mağdur kalıyorlar ya böyle şey durumlarda. Evet, biz yaptık. Biz yaptık. Galiba Allah biz yaptık. Bütün kalabalık var ya. Aha hırsız, dilenci hırsız. Evet itiraf etti diyerek yani alkışlıyorlar. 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 Herkes çok kalabalıktı. Alkışlar. Bu arada ta öbür köşede olan başka genç adam ayakta kalıyor. Aslında ben hırsızım diyor. Ben hırsızım diyor. Ben hırsızım diyor. Ondan sonra evet o kişi de o gerçek hırsız da tövbe ediyor. Ondan çünkü bakın burada Yegın diyen biri var ya. Rab'be o kadarı ait olduğu için. Kime ait oldu? Rab'be ait olduğu için. Rab ne derse kendisinin duygusu, durum ne olursa olsun ona itaat ediyor. Böyle olan biri olduğu için Rab tam o sırada öbür gerçek hırsız tövbe ettirebilirdi. Tövbe ettirebilirdi. Değil mi? Bu olayı görüyoruz. Bakın şimdi evet 1. Korintiler 4. bölüme gidelim. 1. Korintiler 4. Bölüm, 3. bölüm, 4. Bölüm devamlı. Şimdi Korint kilisedeki insanlar var ya, gerçekten bedensel isteklerine göre, yani benliğe tamamen kaplanıp bunlar var ya, birbirine kavga ediyorlardı. Ben şeyim, Petrus'un yanlısıyım. Ben Apollos'un yanlıyım. Ben evet Paulus'un yanlıyım diyerek. Aralarında iyi adam vardı, iyi insanlar vardı. Ben İsa'nın yanlıyım diyorlardı. Yanlısı? Evet doğru, İsa'nın, evet doğru. İsa'nın yanlısıyım. Paulus'un yanlısıyım diyorlardı. Yani bu çok ya bedensel isteklerine, benliğe dayanarak bu böyle davranıyorlardı, hareket ediyorlardı. Bunun için azalıyor. Azalırken yani kendileri için Paulus ve Apollos için bahsediyor. Çok ben etkilendiğim bir şey vardı. 8. ayette zaten tok ve zenginsiniz. Onlara söylüyor. İmanlısınız ama tok ve zenginsiniz. Aa, siz çok, çok Tanrı gibi davranıyorsunuz. Kafalarına göre her şey yapıyorsunuz. Tok ve zenginsiniz. Bir türlü alay ediyor. Ondan sonra biz olmadan krallar olmuşsunuz. Ya kralsınız diyor. Keşke gerçekten krallar olsaydınız da biz de sizinle birlikte krallık etseydik. Ya biz de sizinle krallık etseydik diyor. Kanımca Tanrı biz elçileri en geriden gelen ölüm hükümleri gibi gözler önünde serdi diyor. Bakın. Ondan sonra hem melekler hem insanlar için, bütün evren için seyirlik oyun olduk diyor. Olduk diyor. Olduk diyor. Olduk diyor. Biz Mesih uğruna akılsızız ama siz Mesih'te akıllısınız. Biz zayıfız, siz güçlüsünüz, siz saygıdeğer kişilersiniz. Bizse değersiziz, siz. Şu ana dek aç, susuz, çıplağız, dövülüyoruz. Barınacağı yerimiz yok. Kendi ellerimizle çalışıp emek veriyoruz. Bize sövenlere iyilik diliyoruz. Zulmedilince sabrediyoruz. İftiraya uğrayınca tatlılıkla karşılık veriyoruz. Şu ana dek adeta dünyanın Süprüntüsü, her şeyin döküntüsü olduk diyor. Olduk. Döküntüsü olduk diyor. Elçisi olan, İsa'nın elçisi olan kendileri dünyanın döküntüsü, her şeyin süprüntüsü olduk diyor. Olduk. Ya az önce ben bir tanımlık, benim değil, yegin diyen başka birinin. Benimki olsa ne kadar olacaktı, iyi olacaktı değil mi? Olsaydı. Bakın, şimdi o saate orada bir tane Tanrı dokunmak istiyor, onu tövbe ettirmek istiyor ama tamamen orada ya ben hırsızım, ben çaldım, biz çaldık demekle ne oluyor? Çok utanacak. Hatta çok tehlikeli değil mi? Yani polis çağırarak yani karakola olabilir. Ama bu tehlikesini kabul ederek, çünkü Rab ne derse, Rab ne isterse, Rab senin isteğin nedir? Kabul ediyor. Ondan sonra evet ben çaldım diyor. Biz çaldık diyor. Aynen bunun gibi. Şimdi Paulus ne diyor? Ya dünyadaki insanların önünde seyircilik oyun olduk diyor. İnsanlar bizimle alay ediyor. Çünkü insanların önünde biz alay ediliyoruz ama Rab bizi kullanabiliyor. Elçi budur diyor. Elçi budur diyor. Dünyanın süprüntüsü. Ya bugün var ya, insanlar var ya, İsa'ya iman ediyor, ondan sonra zengin olalım. Evet, Rab bizim için tamamen çarmıha gerildi, ondan sonra evet kamçılandı. Bizim için fakir oldu. Onun yerine biz zengin olalım. Evet, dua ederek zengin olalım. Ondan sonra evet şifa bulalım. Kurtulalım. Güzel, harika. Ama size diyorum, öğrenci elçi oluyor. Onun elçisi oluyor da öğrenci, bakın imanlısınız. Rabbin imanlısınız. Rab sizi çağırdı. Siz kurtuldunuz. Sonsuz yaşama kavuştunuz. İyi, güzel. Siz artık İsa Mesih'in isteklerine göre davranacaksınız. Sizin duygunuzda ne varsa, İsa şu anda benden ne istiyor? Hiç sordunuz mu? Sordunuz mu? Evet, bazen sizi kullanarak, evet sizi çok utandırarak. Çünkü böyle olay oluyor bazen. Neden dünyanın sıkıntısı oluyoruz ya?
Neden? Rab her yerde kullanmak istiyor bizi. Çünkü elçi demek ne demek? Gönderilmiş insan demek, kişi demek. Rab bizi göndermek istiyor ama sadece seni sevenlerin yanında ya da sana saygı verenlerin yanında olabilirsin, olmak istiyorsun. Seni nereye gönderebilir? Seni nerede kullanabilir? Rab seni nerede kullanabilir? Gerçek elçi, İsa'nın elçisi nasıl? Evet.
C C C.
Tekrarlıyorum ben ezberlemediğim için. Biz elçileri en geriden gelen ölüm hükümlüler gibi gözlerin önünde serdi diyor. Tanrı. Bu cümlenin özüne ne? Özüne. Tanrı. Tanrı biz elçileri, bakın Tanrı biz elçileri en geriden gelen ölüm hükümlüleri gibi gözler önünde serdi diyor. Tanrı her yerde seni kullanmak istiyor, seni göndermek istiyor her yere. O zaman her yerde tamamen onun istemleri olsun. İsa senin istemleri olsun, bende olsun. Böyle. Anladınız mı? Anladınız mı? İmanlı olup da evet aslında böyle yaşayanları pek bugün olmayabilir. Doğru. Olmayabilir. Olmayabilir. Ama yine Rab bize konuşuyor. Ben seni istiyorum diyor. 2000 yıl önce çok kalabalıklardan birkaç kişi seçti. Bugün gördüğümüz gibi onlardan bir tane bile devamlı onun için Rab dua ediyor, İsa dua ediyor ama kendisi kendi yolunda devam ettiği zaman en son intihar ediyor. Petrus ne dedi ona? Ait olduğu yere giden diyor ona. Ait oldu, kendi ait oldu. Bir yani öğrencisi oldu İsa'nın, ondan sonra elçisi olmak isterken Tanrı'ya ait olması gerekirken kendi ait olduğu yerinde şeytana ait, şeytana. Şeytana. Böyle. Yahuda. Değil mi? Şimdi biz hepimiz yani bu dünyada biz bu dünyada her gün böyle olayları yaşıyoruz.
Bugün planlıyoruz. Ben ne yapalım? Evet, ben çalıştığım yere gidiyorum. Evet, orada insanlarla konuşabilirim ya da bir iş bana düşünce düşürken böyle şeyler, evet, halletmeye çalışıyorum. Evet, akşam paydos olunca evet eve döneceğim. Pek planlamıyoruz değil mi? Yani biz dua edebiliriz. Rab sen bugün benim olduğum yerde sen ne istiyorsun? Ve duygumuz devamlı çalışıyor ya, duygumuz değişiyor devamlı değil mi? Bazen yani bana çok güzel bir yemek getiriyor. Ya sevinmeye başlıyorum değil mi? Ya başka biri bilmeyerek beni eleştiriyor. O zaman ben de evet duygum yine düşüyor değil mi? Ya kızmaya başlıyorum. Öyle değil mi? Yani böyle bizim duygumuz devamlı devamlı oynuyor. Oynuyor. Yani İsa sen bana ne diyorsun? Duygum sen duygumda sen hakim ol. Ya çok az hissediyorum. Ya çok üzülüyorum ama tam o anda İsa sen sevin derse sevinelim. Sevinelim değil mi? Sevinelim. Bizim hayatımızda yani artık kafamıza göre, duygumuza göre değil, onun isteklerine göre, İsa'nın isteklerine göre olalım diyorum. Biz Tanrı'ya aitiz. Şeytana ait değiliz. Şeytan her zaman size sen bana aitsin demiyor. Sen bana aitsin demiyor. Sadece senin istediğin gibi davran diyor bize. Senin duyguna göre sen çok değerlisin. Sen duyguna göre davran diyor. Ama Tanrı diyor ki senin duyguna göre davranma diyor. Benim isteklerime göre davranacaksın diyor. Her zaman. En son size yine çok önemli ayet göstererek bitirelim. Yani Efesliler 2. bölüm oluyor. Bakın. Efesliler 2. bölüm birden ben okuyacağım. Sizler bir zamanlar İçinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Yani iman etmeden önceki halinden bahsediyor. Paulus Efes'teki kilise mektup yazıyor şimdi. Efesliler 2. bölüm devam edeceğim. Bu dünyanın iman etmeden önceki halinden bahsediyor. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenliğine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan diyor. Söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Biz, 3. ayet, bir zamanlar hepimiz böyle insanların arasında benliğin ve aklın istekleri yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Doğal olarak ötekiler gibi biz de gazap çocuklarıydık. Ya burada ne diyor? Daha önce imansızıydı, şimdi İsa'ya iman ettiler. Bunun için siz daha önce iman etmeden önce dünyadakiler gibi, imansızlar gibi kısaca havadaki hükümranlığa tamamen onun yetkisi altındaydınız gibi. Kısaca. Yani ama şimdi bakın. İman etmeyen, İsa'ya iman etmeyenler var ya, asla asla şeytana ait olduğunu haberi bile yok. Onlar da haberi yok. Onlar sadece benim istediğim gibi bir şey yaparım, duyguma göre bir şey yapıyorum diyecekler, diyorlar. Ama siz biliyorsunuz. Kime aitler? Kime aitler? Biliyorsunuz. Aynen bunun gibi bugün İsa'ya iman ettikten sonra bile biz İsa'ya iman ettikten sonra bile eski gibi, iman etmeden önceki hali gibi, halimiz gibi ya duyguma göre hemen şey ediyorsun. Ondan sonra evet her gün ya bana ait. Bunlar var ya, bunlar evet şeytanın yetkisi altında olanların davranış tarzı. Böyle olunca onların haberi olmadan şeytanın yetkisi altında duruyorlar. Aynen bunun gibi maalesef bugün İsa'ya iman ediyoruz. Aslında biz kendi isteklerimize göre devamlı çalıştığımız için, davrandığımız için, duygumuza göre hareket ettiğimiz için Tanrı'nın güç bize yetmiyor. Bize şeytan etkiliyor. Maalesef. Maalesef. Tanrı kendi gücünü bize göstermiyor.
Tanrı bizden uzakta kalan biri gibi duruyor bizde. Biz asla asla kendi isteklerimize göre davranarak özgür olmuyoruz. Özgürlük böyle değil. Şeytan her zamanki gibi hırsız olarak kendini saklayıp bize fısıldanıyor. İstediğin gibi davran. Sen çok kızıyorsun. Evet, onu saldırıp. Sen katarsise kavuşacaksın. Katarsis. Katarsis bilmiyor musunuz? Evet, katarsis nedir? Size anlatacağım. Yani çok böyle stres, kötü durumdayız. Ama bunu tamamen bir türlü atıyorsunuz. Çok rahat oluyorsunuz. Katarsis. Yani bu İngilizce'de var da ben <laughs> tamamen Türkçe'de bilmediğim için direkt söyledim. Yani acaba anlayabilir diyerek söyledim de yani. Evet. YouTube'da fazla izlemiyorlar ya. Hiç pek sıkıntı duymuyorum. <laughs> Yani ya buraya kadar izleyenlere bugünkü vaazımda buradaki izleyenlere şimdi çok gülecek daha sonra. Evet. Yani katarsis neyse. Yani sıkıntım var. Derdim var. Ama yüreğim çok rahat oldu. Rahatlandı. Katarsis. Ya. I'm happy. Mutluyum. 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 Gibi. Yani şeytan devamlı fısıldanıyor. Ya. Sana böyle davranıyor. Ya sen kimsin ki? Ya seni böyle küçük görüyor. Ya sen çok büyük adamsın ya. Seni böyle küçük görüyor. Oho olmaz ya. Sen çok değerlisin. Sana böyle davranıyor. Olmaz. Ya ben de aslında hep böyle şeylerden aldanarak düşüyorum ya. Hep düşüyorum yani bana şöyle hemen evet tabii ben çok değerli biriyim <laughs> diyerek yani ben de şey ederim yani öyle bazen böyle şeyler oluyor. Yani size diyorum yani biz asla asla bu dünyada özgürlüğe kavuşamayız bu dünyada. Biz ya Tanrı'ya ya da şeytana hizmet ediyoruz. Başka şey yok. Öbür türlü yok.
Tanrı her zaman gibi açık bize kendi planını açmıyor. Sen bana hizmet edeceksin diyor. Benim isteklerim şu şu şöyle şöyle diyor. Ve ondan sonra bize evet kabul edecek misiniz diye soruyor. Ama şeytan ise asla öyle değil. Duyguna göre davran. Sen çok değerlisin. Ya onu saldırı mesela. Ama böyle davranıyoruz. Tamamen biz şeytanın yemi oluyoruz. Yem. Şeytanın yemi diyen bir kitap varmış da. Şeytanın yemi oluyoruz. Öyle. Beraber dua edelim.